Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar sizler Hedef dördü Emirhan'la oynamamı istemişsiniz. Ben de bugün istek üzerine Emirhan'la Hedef dört oynayacağız. Emirhan daha oyunun kurallarını tam olarak bilmediği için onun kurallarına göre oynayacağız. Hadi başlayalım. Emirhan gez. Hadi Emirhan. dört attım. Tamam. Aa Emirhan bak bu taşın olmasaydı ben dört diyecektim. <laughs> dört lütfen. dört diyemezsin. Dur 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 hayır ben. <laughs> Tamam. <laughs> Koyacağım. Hmm. Aa dört demişsin. <laughs> Görmedim. Arkadaşlar Emirhan kazandı dört dedi. Ben hiç fark etmedim. Kazandın, tebrik ederim. Emirhan arkadaşlara bay bay yap.
Bay bay.
Biz arkadaşlar kamerayı kapatıp oynamaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda e, görüşmek üzere. Abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.